Casino, Casino U V kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar on bin lira White White Riches'ta kazandım. Kazandığım on bin lirayı çekim saati farkı yüzünden çekemedim. Siteye sinir oldum. O yüzden bütün parayı GREATHRhino'ya basmaya karar verdim. beş spin on çarpanı seçiyorum. Bakalım on K'ya ne ödeyecek abi. Bakalım. Ulan hadi be. sekiz yüz altmış lira mı? on bin lira bastık lan. Bu muydu yani? on üç x. on dört. yedi. Var mı bir şeyler? Yok abi. Şöyle bir şey yapacağım. yedi bin liralık satın alacağım. yirminin altına düşmeyeceğim. yedi bin liralık alıyorum. yedi bin liralık aldım. Bu parayı da gizeme basıyorum abi. on beş spin on çarpan. Hadi bakalım. Boş abi. Ne var burada? Bu da boş. Ulan maymunlara bak be. on bir x oldu. Uzatma gelir mi sanmıyorum. on iki x oldu. Güzel. Başka? Çakallar geldi. on üç x oldu. on dört x. Süper. Süper. Hadi. on beş x. Var ya bir koysa on beş x'te aşiret paket paslatı alırız herhalde. Abi yaratık gibi. Ne lan bu, çita var. Başka? on altı x güzel.
Hadi. Bak şu X'le var ya, altı spin'de ödeme potansiyeli çok yüksek. Çok değişik şeyler olabilir. Ulan on sekiz x oldu. on sekiz x oldu. Boş. Salma. Salma. J'ler. Başa bir maymun abi gelir mi? Gelmedi. Flamingolar. yirmi x. yirmi x'imiz var. Hadi. Boş. Aha. on üç K. yirmi bir x başka. yirmi iki. Burada ne kadar var? Oy! Paraya bak lan. Arkadaşlar kırk dokuz bin lira ellerimden öper. Oh. Şimdi bu parayı çekmek için ertesi günü beklemem gerekecek. Eğer dayanamazsam, kaybedersem üzülürüm. O yüzden dolayı kırk dokuzda duracağım arkadaşlar. Kendime farklı bir etkinlik bulmaya çalışacağım. Ne bileyim, dışarı falan çıkarım herhalde. Belki video atmayabilirim, bilmiyorum. Eğer video atarsam bilin ki oynamışımdır, kaybetmişimdir, batmışımdır. Ee, bir dahaki çekim saatim ne zaman, gece. Neyse arkadaşlar. Casino U V kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.